Bugünkü videomuz ne olsun lan? Kartlarımı inceliyorum. Bir tane büyük. Buraya bir tane şöyle bırak. Yani Brawl Stars ve futbolcu kartlar. Başka ne var lan? İşte bu. Arkadaşlar. Böyle. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kapıma gelen kişiye yüz T L mi versin? Yok yok. İşte yüzlük Pele. Yani yırtık olsa da yani bir tane daha. Yüz birlik de var yani. Ya böyle şeyler var. Ha. İşte arkadaşlar yüz birlik Pele. Bunu çıkarmadım, arkadaşımdan aldım. Borcum falan yok. Bakın yüz birlik. Ben de bundan iki tane oldu. Galiba diğeri bir tane var. Galiba diğeri de başka arkadaşıma verdim. Bir de dört kişinin hayal gücü diye kanal var. Yani söyleyin YouTube'a çıkacak. Çıkardı. En üstteki mavi şeye tıklayın. Mavi değiştirirler falan. En üstteki şeye tıkın. Dört kişinin hayal gücü. O da benim arkadaşımın kanalı. Ka- komşuyuz. Ee, ön komşu. Yan komşu değiliz ya. İşte kapıyı açtığında ileri gidiyorsun. Yana baktığında oradaki bir işte. Adımı yüz abonede yüz like'da söyleyeceğim. Niye biz on bin, on milyar bin demiyoruz? Çünkü daha yeniyiz ya buralarda. Yeniyiz değil de YouTube yeniyiz. Burada da eskiyiz. Kartlarımı inceleyek. En büyük kart zaten o şey şu. Yani arkadaşım verdi. Bunun için kaç tane Ronaldo merak of ya. İşte iki Ronaldo, bir Messi de yüzlük falan vermiştim. Cin. Oo, o klima değil. Ben bunu serinlerim o. Burası yani benim odam değil, pembe. Ben pembesi. Ablamın odası. Benim odam yok. <laughs> Köyde de video çekerim galiba. Köye gideceğiz tabii ki. Köye. Galiba internet olmayacak çünkü. Dedemgilde kalacağım bir yıl. O zaman tabletimi de getireceğim. Yani tabletle video çekiyorum.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha önce de söylemiştim. Kartlarım böyle. Ben Beşiktaşlıyım bu arada. Fenerli arkadaşım. Messi, Messi, Messi. Messi, Haaland. Yok, Haaland şurada. Haaland. Ve bir kişi dedi ki bana doksan dokuzluk Haaland yapmış. Bu ne? Bu ne doksan dokuzluk bak. Bakın doksan dokuzluk. Yani doksan beşlik de var da. Yani böyle arkadaşlar. Video verdi. Son bulmuyor. Alperen! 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 Gel! Video çekiyorum. Lazımsın. Adana. Kebap. Kebabı getir. Kebap yiyeceğiz bugün. Kanka bozdum iyice ya. Ben sıralama neydi? Maviler maviye mi? Sıra falan filan yapıyordum. Bozdum ya. Hey kedicik sen korkma. Yanıltma dostlarım bur. Ne alakası? Alaka. Galatasaraylılar beğensin. Beşiktaşlar abone olsun. Ee, Fenerbahçelerde ise e, ne yapsın lan? Ee, yorum atsın. Yorum atın lan. E, adamsınız. Adam yani Fener Galatasaray'da yorum adam olduğu için. Yani yorum deyin ki ben Fenerbahçe değilim, Beşiktaşlı adı kaç yaşında olduğunuzu söyleyin. Neden? Artık söyleyin. Beşiktaş mı Ronaldo? Alan işte onu başka videoda onu onu bilsin. Bilmediğim şeylerle uğraşıyorum. Ne alaka? Alaka alaka. Biz şuraya su gelebilir mi?
Arkadaşlar videomuz böyle. Yani küçücük video. altı dakikalık. altı dakika. altı dakika. Sonra videomuz da var. Onda ee, işte bulabilirsiniz. Şurada benim resmim olmalı. Şu tarafta ya da şu tarafta. Ona tıklayıp ya da altımda işte şu tarafta short videomda neydi, şu tarafta bir resmim var. Ona tıklayıp benim videolarıma erişebilirsiniz. Şuralardan da videolar. Şurada short. Şurada da canlı canlı yayın mı yapıyorum ben? Sonra canlı yayın yapıyorum. Ben canlı yayın yapamam. O kadar da eşyalarımız yok yani. Aga be. Lunch when strong. Videomuz burada son bulmuyor. altı dakika yedi dakika oldu yani. Size göre bir dakika oldu. Bana göre öyle. İkinci videomuz kart bulma. Şimdi. Dur, annem beni çağırıyor. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar kartlarımı gördüğünüz için teşekkürler. Ve bu videomuz hoppa.